Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Guest'teki değişik olaylara bakacağız. Bunun 3 dakikalık bir video olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah 3 dakikalık olur videom. Arkadaşlar, ben videomun 3 dakikalık olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar, şarjımız 98. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar, şu an oyunumu oynuyorum gördüğünüz üzere. Ama arkadaşlar, oyundaki tek sıkıntı şu. Hello Guest oynuyorum. Oyundaki tek sıkıntı şu arkadaşlar. Tuşlar gözükmüyor. Yani yürüme tuşu falan fıstığı gözükmüyor arkadaşlar. Yani tek sıkıntı o. Yani başka sıkıntı yok arkadaşlar. Tek sıkıntı o. 3 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. 3 dakikalık saçma sapan bir video olacak arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Tabii ki de güzel bir video olacak. Size asla saçma sapan bir video göstermem arkadaşlar. Şimdi karganın evine doğru gideceğim. Lan. Bu ses ne? Neyse arkadaşlar, ses falan dinlemem. Ses falan dinlemem. Dost doğru giderim istediğim yere. Arkadaşlar, bu videonun profil resminden de gördüğünüz gibi ben şu an karganın... Ne yapıyor orada karga, hiç konuşmuyor diyecektim ki. Lan gaklıyor bu. Konuşmuyor mu diyor? Gak! Gak! Orada birisi mi var? Gak! Sen kimsin? Ya ben kimse değilim ya. Gak! Gak! Ben gidiyorum. Aa, karga. Ne gerek karga ya? Arkadaşlar, iklim değişiklikleri var oyunda. Ama karga çıldırmış. Karga çıldırmış. Arkadaşlar, karga çıldırmış. Sen kimsin? Lan? Bu neydi ya? Kargayı gördüm.
Şimdi arkadaşlar, karga biz miyiz? Neyse arkadaşlar, video bitti arkadaşlar. Bay bay.